Merhaba arkadaşlar. Geçen dersimizde olasılığa giriş yapmıştık. Bugün biraz daha soru çözerek olasılığı daha iyi anlamaya çalışacağız. Hadi bakalım başlayalım soru çözümlerimizle. Evet, birinci örneğimiz. A ve B, E örnek uzayında iki ayrık olaydır. A, B'nin olmama durumu, A birleşim B nedir? Hatırlayın, formülümüz şuydu. A veya B'nin olasılığı, A'nın olasılığı, B'nin olasılığı eksi A kesişim B'nin olasılığı. Şimdi arkadaşlar burada A'nın olasılığını vermiş 3 bölü 5. Bunu yazdım. B'nin olasılığını vermemiş. B'nin olmama olasılığını vermiş. Hatırlayın, B'nin olmama olasılığı 2 bölü 3 ise B'nin gerçekleşme olasılığı bunu bir tama tamamlayan sayıydı. 1 bölü 3 böyle yazacağım. Peki kesişime ne yazacağım? Bakın ayrık olay dediği için ayrık olaylarda A kesişim B'nin olasılığı sıfırdır. Çünkü A kesişim B ayrık olay dediği için boş kümedir. Burası 0. İşlemi yapalım. 9, 5, 14 bölü 15'tir diyoruz. Şimdi burada dikkat edeceğiniz nokta şu. Ayrık olay. Bakın ayrık olayda boş kümedir dedik. Olasılığı da sıfırdır dedik. Aynı örnek uzaya aittir. Aynı örnek uzaydadır. Aittir. Ayrık olaylar. Bağımsız olayları buraya bir hemen hatırlatayım. A ile B bağımsız olaysa farklı örnek uzaylara aittir. Ve burada A kesişim B'nin, yani A ve B'nin olasılığı A'nın olasılığı çarpı B'nin olasılığı. Bu ikisini peş peşe yazmamın sebebi çok karıştırılıyor. Yani ayrık olayla bağımsız olay arasındaki farkı bir kere daha görün istiyorum. Çünkü ayrık olaylar ve bağımsız olaylar farklı farklı durumlarda. Birisi aynı örnek uzaya ait, birisi farklı örnek uzaya ait. Bir başka soruya bakalım. Ali, Baran ve Cemal'in katıldığı bir yarışta Baran'ın kazanma olasılığı Ali'nin 2 katı ve Ali'nin kazanma olasılığı Cemal'in 3 katıdır. Yani burada ne var? 3 kişi var. Ali var, Baran var ve Cemal var. Şimdi burada diyor ki Baran'ın kazanma olasılığı Ali'nin 2 katı, Ali'nin kazanma olasılığı Cemal'in 3 katı. O zaman en az olasılık Cemal. Cemal'e X diyelim. Cemal'in kazanma olasılığı Px olsun. Ya da PC diyelim. Olasılığına X diyelim.
Ali'nin kazanma olasılığı Cemal'in 3 katıdır. Yani Ali'nin kazanma olasılığı Cemal'in 3 katı. O zaman bunun olasılığı neye eşit olacak? 3x'e eşit olacak. Baran'ın kazanma olasılığı Ali'nin 2 katı. Baran'ınkini de PB ile gösterelim. Ali'nin 2 katı yani 6x. Baran'ın yarışı kazanma olasılığı kaçtır? Şimdi burada olasılıklarımızın toplamı aynı örnek uzaya aitler 1. Bu durumda buna 3x, buna 6x, buna x dersek eğer kaç yaptı? 10x eşittir 1. X buradan 1 bölü 10. Kimi soruyor bize? Baran'ın yarışı kazanma olasılığını soruyor. Yani 6x'i soruyor. 6 bölü 10, 3 bölü 5'tir deriz. Evet. Yine bir torba sorusu. Bir torbada 4 mavi, 5 kırmızı top vardır. Yani şöyle torbamızı çizelim. 4 tane mavi topumuz var. 5 tane de kırmızı topumuz var. Bu torbadan çekilen bir topun mavi olma olasılığı kaçtır? Yani istenen mavi top. Burada da tüm toplar. O zaman söylenen olasılık 4 bölü 9'dur diyoruz. Bu torbadan rastgele çekilen 3 topun birinin mavi, diğer ikisinin kırmızı olma olasılığı. Yani bir tane mavi çekecekmişiz. Bir mavi. Diğer ikisinin kırmızı. İki tane de kırmızı top çekeceğiz. Peki arkadaşlar mavi kaç taneydi? 4 taneydi. 4 maviden birini istiyorum. Çarpı. İşlem bitmedi çünkü. 5 kırmızıdan 2 tanesini istiyorum. Bu istenen durum. Tüm durumlar nedir? Ne yapmış olduk biz? Torbadan 3 top çekmiş olduk. Torbamda 9 tane top var. 9'un üçlü kombinasyonu. 4'ün birlisi 4, 5'in ikilisi 10. Bu da 9 çarpı 8 çarpı 7, 3 çarpı 2. Sadeleştirelim. Kaç yaptı? 4 çarpı 10, 3 çarpı 4 çarpı 7, 4'ler gitti. Buradan da 10 bölü 21 gelir. Torbadan rastgele çekilen 3 toptan en az birinin mavi olma olasılığı. Yani bu ne demek? Bir mavi, iki kırmızı gelebilir. Ya da iki mavi, bir kırmızı gelebilir. Ya da 3 mavi, kırmızı yok demek. Şimdi tüm bu olasılıkları tek tek hesaplamak yerine ne yapabiliriz? İstenmeyen durum nedir arkadaşlar? Üçünün de kırmızı olma olasılığını bulursam, yani tüm durumlardan neyi çıkaracağım? Üçünün de kırmızı gelme olasılığını çıkaracağım. Arkadaşlar istenmeyen durum bu. Üçünün de kırmızı olma olasılığı. Peki yani birden üçünün de kırmızı gelme olasılığı 5 kırmızı toptan 3'ünü çekiyorum. Toplam 9 tane topumuz var. 9'un üçlü kombinasyonu. Yani şunları tek tek hesaplasaydınız ve aralara artı koysaydınız da olurdu. Ama 5'in üçlüsü 10'dur. 9'un üçlüsünü de az önce şurada hesaplamıştık. 3 çarpı 4 çarpı 7 idi. Sadeleştirelim. 1 eksi 5 bölü 14. 14'ten 5 çıktı. 9 bölü 14'tür diyoruz. Evet, çekilen top geri torbaya atılmamak üzere ard arda 3 top çekiliyor. Birincinin mavi, diğerlerinin kırmızı olma olasılığı. Burada dikkat ederseniz bir sıralama vermiş. Bakın diğer iki şıkta B ve C şıkkında rastgele çektim topu. Yani üçünü aynı anda çektim. Bir sıralama yoktu. Bu tarz sorularda, rastgele çekilen sorularda arkadaşlar kombinasyon kullanıyoruz. Ama burada bir sıralama var. Birinci mavi, diğerleri kırmızı. Yani sıralama şöyle: mavi gelecek, kırmızı gelecek, kırmızı gelecek. Bu şekilde. Şimdi birincinin mavi gelme olasılığı 4 bölü 9. Sonra kırmızı gelme olasılığı kaç tane kırmızım vardı? 5 tane. Torbadaki top sayısı kaç tane? Normalde 9 taneydi ama birini çektiğim için 8 tane oldu. Çarpı üçüncünün kırmızı gelme olasılığı arkadaşlar 4 tane kırmızımız kaldı çektiğimiz için ve torbada da 7 tane kaldı. Bu şekilde art arda çekiyorum. Şunları sadeleştireyim. 2 kaldı. 10 bölü 63'tür deriz. Evet. Kırmızı bilye sayısının mavi bilye sayısının 2 katına eşit olduğu bir torbadan. Yani burada kırmızı sayısı mavi sayısının 2 katına eşitmiş. Rastgele seçilen iki bilyenin farklı renkte olma olasılığı, yani bir kırmızı bir mavi. Yine rastgele demiş, yine kombinasyon kullanacağım ve olasılık 10 bölü 21. Şimdi arkadaşlar burada kırmızı, mavi. Mavi bilyeler x tane olsun. Şuraya x dedim. Kırmızı bilyeler kaç tane olur? 2x tane olur. Toplam bilye sayımız kaç oldu? 3x oldu. Peki bir mavi bir kırmızı çekme olasılığımı hesaplıyorum. Kırmızılardan bir tane, Mavilerden bir tane. Bu istenen durum. Tüm durumlar nedir? Tüm bilyelerden, yani 3x tane bilyeden 2 tane bilye çektim. Budur. 2x çarpı x. Burası da 3x çarpı 1 eksi kombinasyonu hesaplıyorum. Bölü 2. Tüm bu olasılık da 10 bölü 21'miş arkadaşlar. Ters çevirip çarpalım. 4x çarpı x. Bunları çarpmıyorum özellikle çünkü sadeleşecek az sonra. O yüzden çarpmayın siz de. Evet, biraz sadeleştirelim. X'lerden birer tanesi gitti. 2'ye bölelim. Şöyle 5, 3 ile de 21'i 7. Elimde neler kaldı? 2x bölü 3x eksi 1 kaldı. Karşı tarafta 5 bölü 7. İçler dışlar yapalım. 14x, 15x eksi 5. X buradan 5'tir. Toplam bilye sayımız 3x'ti. 15'tir deriz. Evet, bir başka sorumuza geçelim. A kümesinin 3 elemanlı alt kümelerinden seçilen birinde elemanlar çarpımının pozitif olma olasılığı kaçtır diyor. Şimdi pozitif olması için 3 eleman çekiyorum arkadaşlar. Pozitif olması için ne olması gerekiyor? Ya üçünü de pozitiflerden çekmem lazım veya 2 tane negatif, bir tane pozitif çekmem lazım. Şimdi sıralama böyle değil. Yani her türlü değişebilir. Onun için ne yapmam lazım arkadaşlar? Yine kombinasyon kullanmam lazım. 3 tane pozitif çekme durumu. Zaten 3 tane pozitif sayım var. Bundan 3'ünü çektim kombinasyonla. Ya da dedim 2 tane negatif sayı seçeceğim. 3 negatiften ikisini. İşlem bitmedi. Bir tane de pozitif, yani 3 tane pozitiften birini seçeceğim. Burası istenen durum. Peki tüm durumlar nedir? Ben ne yaptım? 3 elemanlı alt kümelerinden, yani burada 7 elemanlı bir kümenin 3 elemanlı alt kümeleri de tüm örnek uzayımdır arkadaşlar bu. Hesaplayalım. 3'ün üçlü alt kümesi 1, bu 3, bu da 3. Bölü 7'nin üçlüsü 7, 6, 5, 3, 2. Sadeleştirelim. 10 bölü 35. Biraz daha sadeleştirelim. 2 bölü 7'dir deriz. 4 evli çift arasından rastgele 3 kişi seçiliyor. Seçilenler arasında evli çift bulunmama olasılığı kaçtır? 4 tane evli çiftimiz var. Şöyle olsun. E1, E2, E3, E4 erkekler. K1, K2, K3 ve K4 kadınlar. Bunlar çift, birer çift. 3 kişi seçeceğim. Seçilenler arasında evli çift bulunmama olasılığı. Şimdi istenen durum Nedir? Evli çift bulunmama. O zaman ben 4'ünü de 4 tane erkekten 3'ünü seçersem hiçbir evli olmaz zaten. 4 erkekten 3'ünü seçtim. Bu erkeklerden. Ya da 3 tane kadın seçtim sadece kadınlar içerisinden. Yine şartı sağlar. Evli çift bulunmaz. Ya da ne olabilir arkadaşlar? Bu 4 tane erkekten bir tanesini seçeyim. Erkeklerden bir tane seçtim. Mesela E1'i seçtim. O zaman K1'i seçmeyeceğim. Şu geri kalan 3 tane kadından 2 tanesini seçtim kadınlardan. Şimdi aynı durumu burası için yaparsak kadınlardan birini seçtim. Bu durumda diyelim ki K1'i seçtim. Geriye kalan 3 tane erkekten birini seçeceğim. İkisini seçeceğim. Erkeklerden ikisini seçtim. Böyle olur. Burası istenen durum. Bunların hiçbirisi o zaman evli olmazlar. Peki örnek uzayım ne olacak? Örnek uzayım ne yapmış oldum ben? Bu 8 kişiden 3 kişi seçmiş oldum. Örnek uzayım da bu. Evet, bunu hesaplarsak 4. 4'ün üçlü kombinasyonu 4. 4'ün birlisi 4. 3'ün ikilisi 3. 4 çarpı 3 bölü 8, 7, 6, 3, 2, 1. Evet, yukarısı 8, 12, 20, 32. Evet, aşağısı 56. Sadeleştirelim. 8'e bölelim. 4 bölü 7'dir deriz. 4 bölü 7 olasılıkla evli çift bulunmuyormuş. Evet, bir diğer soruya geçelim. Bir tekrarlı permütasyona benzeyen soru, onun olasılık haline çevrilmiş hali. Sayısının rakamları ile 7 basamaklı doğal sayılar yazılıyor. Yazılan sayılardan seçilen birinin çift sayı olma olasılığı kaçtır? Şimdi o zaman ben 7 basamaklı sayıları aşağı yazacağım. Bu benim örnek uzayım. Çift sayı olanlarda istenen durum. Peki 7 basamaklı sayılarımızı onu en son yazalım. Çift sayı olma durumuna başlayalım arkadaşlar. Mesela sonuna 0'ı yazdığım zaman. Burada bir tekrar permütasyonda hatırlayacağız. Sonunda 0 olanlar. Şimdi arkadaşlar birler basamağı 0. Sıfırlardan birini görmeyin. Geriye kaç tane sayı kaldı? 6 tane sayı kaldı. 6 tane sayıyı 6 faktöriyel şekilde sıralarım. Bölü 3 tane 2'm olduğu için 3 faktöriyel. Yalnız bunlardan bazıları sıfırla başlayacak.
Onu istemiyorum. Şimdi 0'ın biri zaten birler basamağında, o sorun yaratmayacak. Geriye bir tane kaldı. Demek ki 1 bölü 6'sı 0'la başlar. Sayılarımın 1 bölü 6'sı 0'la başlar. Demek ki ben 5 bölü 6'sını istiyorum. Evet, bu kadar. Şimdi bunu hesaplayalım. 6, 5, 4, 3 faktöriyel çarpı 5, 3 faktöriyel çarpı 6 sadeleştirelim. Şunlar da gitti. Burası kaldı. Arkadaşlar 100, hani farklı sayılar olsa hesaplamadan direkt de toplayabilirsiniz. Evet, sonu 2 ile birler basamağına 2'yi koydum. Çift sayı olsun diye. 2'yi kaldırdım. Geriye 6 tane sayı kaldı. 6 faktöriyel bölü. Arkadaşlar 2 tane 2'm var. 2 tane 0'ım var. Yine 0'la başlayanlar benim tercihim olmayacak. O zaman 2 bölü 6'sı 0'la başlıyorsa 4 bölü 6'sı bize lazım olanlar. Bunu hesaplayalım. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bir de 4'üm var. Bölü. 4 çarpı 6. 6'lar gitsin, 4'ler gitsin. 5 faktöriyel kaldı. Bu da nedir? 120'dir. Demek ki 100 tane birler basamağı 0 olan, sonu 0'la bitenler, 120 tane 2 ile bitenler var. 220 tane istenen durum bölü tüm durumlarda 7 basamaklı kaç tane sayı oluşturabiliriz arkadaşlar? 7 faktöriyel bölü 3 tane 2'm var. 3 faktöriyel, 2 faktöriyel. Tabii 2 ile başlayan, 0 ile başlayan bu 2 tane 2 bölü 7'sini almayacağım. 5 bölü 7'si. Biraz uzun bir soru. 7, 6, 5, 4, 3 faktöriyel çarpı 5 bölü. Şu sadeleşmelerimizi yapalım. 3 faktöriyeller de gitsin. Ne kaldı aşağıda? 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı bir de burada 5 var. Evet, burada bir sadeleştirme yapalım arkadaşlar. 5'e bölelim. 2, 22 çarpı 2, 2'ye de bölelim. Şurada 2 kalsın. Yani 22 oldu. 2'ye bölelim tekrar. 11 oldu. 11 bölü 30'dur diyoruz. Evet. Bir diğer sorumuz. Şekildeki çember üzerinde 8 nokta ile oluşturulacak tüm üçgenlerden seçilen bir üçgenin bir köşesinin A noktası olma olasılığı kaçtır? Şimdi o zaman tüm üçgenler Örnek uzayım. Bir köşesi A olanlar istenen durum. Tüm üçgenlerimi yazayım. 8 tane noktadan 3 tanesini seçersem tüm üçgenleri oluşturmuş olurum. Bir köşesinin A olması için arkadaşlar bir köşe belliyse demek ki ben geri kalan 7 noktadan 2 köşe seçeceğim. 7'nin ikili kombinasyonu budur. Bu da 7 çarpı 6 bölü 2, 8 çarpı 7 çarpı 6 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1. Evet, şununla şu gitsin, bununla bu gitsin. 7 ile de 7 gitsin. 3 bölü 8'dir deriz arkadaşlar. Şekildeki karenin köşeleri daire üzerindedir. Daire içinde alınacak bir noktanın karenin içinde olmama olasılığı kaçtır? Yani arkadaşlar biz noktayı daire içerisinde alacağız. O halde tüm durumlar nedir? Dairenin alanı. Bunun içerisindeki noktalar, tüm durumlar. Karenin içinde olmama olasılığı, dairenin içinde, karenin içinde değil. Demek ki şuralar. Peki burayı nasıl hesaplayacağız? Daire alanından karenin alanını çıkararak. Daire alanı eksi kare alanı. Bu da istenen durum. Şimdi arkadaşlar dairenin alanını bir hesaplayalım. Neydi? Pi r kare. Dairenin alanı pi çarpı r kare. Burada da pi çarpı r kare. Karenin bir kenarı a ise bir kenarı a ise a kare. Bunları bir hatırlayalım. Evet, hiç sayı yok. Demek ki ben istediğim sayıyı alabilirim. Arkadaşlar karenin bu köşegenini çizdiğiniz zaman bu sizin çapınızdır aynı zamanda. Karenin bir kenarına isterseniz 2 diyelim. 1 de deseniz olur ama ben çift sayı vermeyi uygun görüyorum. Yarısı yarım yarım uğraşmayalım diye. Köşegeni 2 kök 2'dir. Demek ki yarı çapı kök 2 kök 2 olacak. Demek ki benim yarı çapım kök 2, karenin bir kenarını da ne kabul etmiş oldum? 2 kabul etmiş oldum. Pi 3 alın demiş, 3. R kare kök 2'nin karesi 2. A kare 4 bölü 3 çarpı 2. Kaç yapıyor burası? 6, 4 çıktı. 2 bölü 6'dan 1 bölü 3'tür söylenen alan. Pi'yi 3 almasaydık, soruda vermeseydi pi'li bir cevap çıkacaktı. İşlem yapmayacaktık, öyle bırakacaktık. ABCD bir kenarı 6 santim olan karedir. Karenin içinden rastgele seçilen bir noktanın, karenin içinden rastgele seçilen bir noktanın köşelere en fazla 2 santim uzaklıkta olma olasılığı. Köşelerin bunlar 2 santim Şöyle arkadaşlar, şura 2, bura 2. Yani şuralardan seçeceğiz. Her köşe için bunu düşünün. Demek ki şöyle yarıçapı 2 olan çeyrek çeyrek 4 tane çeyreğim bir tam daire olur. Buralardan olma olası taradığım alandan. O halde arkadaşlar daire alanı 4 tane olduğu için bir tam daire yapıyor. Bölü karenin içinden seçtiğim için kare alanı. Evet. İstenen durum dairenin alanı bir yarıçapı 2 olan pi çarpı r kare bölü karenin bir kenarı da 6 santim olduğu için bir kenarı 6 santim, 6'nın karesi. Buradan da arkadaşlar 4 pi bölü 36'dan sadeleştirdiğimizde pi bölü 9'dur deriz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize iyi günler dilerim.